Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle aklınızdaki insanın e, niyetlerini, güncel düşüncelerini, şu anda hissettiklerini ve yapmak istediklerini şöyle bir genel anlamda bakmak istiyorum. Burada hem siz hem hayatı, yani e, gidişat nasıl olacak diye genel bir açılım olacaktır. Kolektif olduğunu unutmadan Ee, sizler de niyet ederek bu okumaya dahil olabilirsiniz. Tabii ki de kanalıma abone olanlara ve beğenen arkadaşlarıma niyet ederek, yani e, bu enerjiyi sizlerden alarak ve sizlere göndererek ediyorum. Sizler de bana olumlu enerjiler gönderin. E, buna dair bakalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle ruh haline bakmak istiyorum. Yani hangi ruh hali içerisinde kendisi? Ona bir bakalım. E, bu arada arkadaşlar güzel e, geri dönüşler var. Almaya başladık. E, sizin adınıza seviniyorum. Zaten retro sürecindeyiz. Bekleyin. <laughs> Beklemede kalın. Muhtemel bir adım atmayın. Adımları da çok düşünerek onaylayın. Hmm. Şimdi ruh halinde e, bir takım bolluk enerjisi var. E, biraz beklentileri e, karşılanıyor gibi ya da burada biraz zevk, yemek, içmek, e, bunlar geldi bana direkt açıkçası. Hayatında biraz bu enerjileri aradığı bir dönemden geçiyor. E, evet aslında olumlu çünkü burada hissettiğim şey de o. Yani zamana bırakmış, hayatına denge eksikmiş ve hayatının dengesini sağlamaya çalıştığını söylüyor. Bu aralar biraz daha hayatın farklı yönlerine odaklandığını söylüyor. Aslında sistemsel olarak ona bir destek var bu ara. İşte yemek, içmek, yine dediğim gibi biraz bunlara yönelmiş bir durumda. Anı yaşadığı bir evreden geçiyor e, açıkçası ve hayatını bir zamana bıraktığı bir dönemden geçiyor. Denge, yani zamanla her şey dengeye girer ya da hayatımdaki konular zamanla çözülebilir diyor. Ee, ve bakın burada hilekar geldi. Şimdi aklınızdaki insan bir kere zaten bir hilekar. Çünkü sizin bütün bolluk enerjinizi kendine çekiyor. Aynı zamanda bu insan biraz da gözü açık olan bir insan. Bakın burada ee, bazı dürüst olmayan davranışları var diyor. Bu özellikle dediğim gibi anı yaşamak uğruna, işte daha fazla doyum, hayatı iyi olsun uğruna birazcık etrafa maske taktığını ve kendini çok ortaya koymadığını söylüyor. Ve hayatında bırakması gereken de insanlar var. Ona karşı dürüst olmayan insanlar.
E, aynı zamanda bu insan da öyle. Biraz tutkuları uğruna insanlara karşı hoş davranmıyor. Hani e, tutkuları, arzuları yüzünden e, o insanlara hilekarlık yapıyor ama e, sonuçta kendine karşı dürüst değil. Burada onu söylüyor. Dengeye gelmeye çalıştığını görüyorum burada her durumda. <laughs> Ne tuhaf ya aklınızdaki insan gerçekten. Ve şunu şunun alt üstü gelmesi. Şimdi arkadaşlar bakın, e, bu insan diyor ki ben seninle alakalı emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Ben sana bir adım attığımda ya da seninle alakalı bu durumda evet seni beklettim ya da hani hiçbir şey olmadı ama artık emeklerimin karşılığını almak istiyorum diyor. <laughs> Emeklerin karşılığı ne biliyor musunuz? Sizin enerjiniz, sevginiz, zamanınız, bereketiniz, her şeyiniz. Hiçbir şey yapmamış ama bunları gelip toplamaya gelecek ee, burada. Sizden almaya gelecek. Çünkü hayatın aslında bereketi sizsiniz. Ve bu insan da hayatında sizinle alakalı konularda bir değişim isteği üzerinde. Ama bu e, şöyle bir şey var. Yani mesela hiçbir şey yapmamış ya da yapsa bile tam bir şeyler e, oldurmamış. Şimdi size adım atacak. E, o da canı istediğinde. Bu adım attıktan sonra e, her şeyin güzel gitmesini ümit ediyor. Ben bu ilişkiye emek verdim çünkü güzel gitsin. Şimdi sen beni geri çevirme, enerjinden mahrum etme. Hayatıma güzel şeyler var. Özellikle hani bu insana maddi bir yardımda bulunuyorsanız şayet tekrar tekrar aynı şeyleri istemek ya da sizden e, biraz daha yararlanmak var burada. E, bir yandan da böyle bir e, vakit geçirmek istediğini söylüyor. Özellikle böyle bir sosyal ortama katılmak gibi sizinle alakalı. Sosyal ortama katılmak, birlikte vakit geçirmek, eğlenmek, e, güzel zamanlar geçirmek gibi bir bakış açısı var. Ama bakın burada bu insanın da birazcık öyle davrandığını görüyorum. Yani kendi hayatında da öyle. Flörtleri seven ya da arkadaş çevresi, sosyal enerjisi olan, e, size karşı bir flörtöz bir enerjide davranan bir insan gibi. Yine burada gelme niyetinde, bakış açısında yani güzel günler, bir e, durumlar var ama e, yine de burada bir hilekarlık söz konusu. İçten içe henüz samimiyete geçmediğini görüyorum. Ve burada bakın şimdi siz biraz daha Ya enerjinizi çektiniz ya da çekeceksiniz. Sizin için de biraz e, dış hayata yönelmek, arkadaşlarınızla zaman geçirmek gibi durumlar olacak. Ya o bunu hissedecek ya da görecek ya da işte geldikten sonra haberi olacak. Buna dair çok böyle e, patavatsız konuştuğunu göreceksiniz. Daha böyle sizinle alakalı konuşma tarzını, aslında hoşlaşmadığını. Çünkü neden biliyor musunuz? İstiyor ki bütün ilgi alaka onda olsun. Sadece ona karşı ilgi gösterin. Evet, hani ben belki böyle sinirlendiğim zaman agresif oluyorum ya da ele avuca sığmıyorum. Belki sertim ama beni sakinleştiren sensin diyor. Bana karşı bu gücün var. Sen beni çoktan ele geçirdin aslında diyor sizinle alakalı. Ve bu yüzden zaman zaman da size karşı her ne kadar ego yapsa dahi bile siz onu ele geçirmişsiniz. Yani aslında ipler sizin elinizde. Sadece bu insan strateji yaptığı için siz muhtemelen yapamıyorsunuz. O yüzden e, farklı oluyor aranızdaki durumlar. Bakın yenilik olacak burada. Yeniden bir tazelenme, yeniden bir başlamak ya da bu insanın bir yenilenmesi olacak. Zaten burada bereket de bana onu simgeledi. Böyle yani bolluk işte e, sizinle de alakalı baktığımız zaman da e, o enerjiyi hissetmek, yani pozitif şeylere bakmak birazcık daha negatiften ziyade. Ama e, bakın burada biraz daha dengeye gelmeden önce zaten şu sıralarda yaşıyorsunuz. Biraz altı sayısı karmatip zamanlar, yani kısır döngüler, e, ajitasyonlar, işte çözülmemiş sorunlar, problemler, araya giren negatif olan insanlar gibi bir takım problemler yaşadınız zaten. Ama bakın e, bu insanın sessizliği de birazcık yapısıyla da orantısal bir şey. Hani şöyle bir şey yok. E, siz daha ciddi ilişkiye yakışan insanlarsınız. Biraz sınırları olan, çizgileri olan, beklentileriniz farklı bir boyutta. Yani sadece bir ilişki yaşamak gibi görmüyor. O yüzden bu insanda biraz e, gördüğüm kadarıyla hani dış hayatı olsun, bağlanmaya kapalı olsun, biraz ele avuca sığabilecek bir insan olmadığı için de hani e, birazcık daha sessizliğe barınıyor. Birazcık daha bu durumu e, sürdürüyor. Hani hayatı da onun için önemli aslında. <laughs> Bakın burada size dair e, duygularını gizleyen bir insan var. Açıkçası burada da on yeni geldi altıdan sonra. E, duygularını gizliyor. Duygularını olduğu gibi açmıyor zaten ve çünkü burada zaten bir hilekarlık geldiğini de söylüyor. E, stratejik gidiyor ama size karşı gerçek duygularını olduğu gibi yansıtmayan bir insan var. E, duygularını gizliyor.
Bakın gerçekten kendi hayatında da olsun bir ruhsal çöküntü yaşadığı bir evreden geçmiş ya da bu insan geçmişte bir ruhsal çöküntü yaşamış ama böyle zor bir dönem geçirmiş, kaldıramadığı, ona çok ağır gelen, hani böyle basit bir zamandan geçmemiş ve ruhsal çöküntü yaşadığı bir dönem olmuş. Bundan dolayı gerçekten kendi içinde duygularını gizlemeye başlamış. Sizinle ilgili bu dönem de onda bir çöküntüye söz konusuna gidiyor. Yani kendisini iyi hissetmiyor. E, bu gidişat, bu durumlar, yaşattığı davranışlar, ama ben baktığım kadarıyla aklınızdaki insanın hala e, bir kere o ruhsal çöküntüden çıkamadığı için de size doğru davranamadığını düşünüyorum. Yani bu insan bir kere karakter olarak daha kendini bulamamış. Kendini bulamadığı için de size ya yanlışlar yapıyor ya da e, güzel şeyler yaşatmıyor. Hani hak ettiğiniz şeyler, saçma sapan davranışları var. Bakın bir takım sıkıntılar içerisinde o maddi anlamda eksikleri var ya da varsa bile baktığı insanlar var, yeterli değil, ilerleyebilecek gücünün olduğunu çok hissetmiyor. Bir anda da hayatında böyle biraz sıkıntısal yaşadığı bir zamanları geçirmiş. Bu e, sağlık sorunları gibi, işte aşktan yana yüzünün hiç gülmemesi gibi, kayıp gibi e, bir takım sıkıntılardan ve eksiklerden e, geçtiğini de burada söylüyor. E, ve bu insan bakın burada yine ikide, yani eğlence, birazcık eğlenceyi seven bir yapısı var sanki, sizden beklentisi de o. Yani hani beraber ana odaklanalım, içimizdeki o çocuk çıksın, gülelim, e, güzel zamanlar yaşayalım, vakit geçirelim, güzel yerlere gidelim, güzel anılar, izler bırakalım gibi bir yapısı varmış gibi burada geliyor. Bir değişim olacak. Evet. Um, evet, burada bir değişim söz konusu arkadaşlar. Ee, onun hayatıyla da alakalı, bu ilişkiyle de alakalı bir değişim olacak. Zaten bu durum bu şekilde gitmeyecek. Ee, burada bir şeyler zamana bırakılmış hayatıyla da ilgili. Dengeyi bulamıyor çünkü. Ya muhtemelen mesela hayatını düzene sokacak ama eksiklikler var. Mesela sorunu var, bu sorun çözülmedi. Diyor ki ben sorun varken hayatımı nasıl düzene koyabilirim? Bu sorunu çözemiyorum diye böyle bir gidişe devam etmek gibi bir durum var. Artı sizinle alakalı durumlarda bir değişim olacak. Burada dilekleriniz var. Bu insanla alakalı bu gerçek olacağını görüyorum.
E, ama biraz siz de bundan çok etkilenmişsiniz. Yani aklınızdaki insan size karşı dürüst olmadığı için. Çünkü bazen böyle diyorsunuz ki yani e, iyi niyeti de vardı. Sanki ben hani e, onu hissettim ama bana bazen düşman gibi davranıyor da kırıcı çok olabiliyor. Ben anlayamıyorum bu itici halini diyorsunuz. Bu yüzden siz artık bir çöküntüye girmişsiniz duygusal olarak, mental olarak. Çünkü kafanız çok karışık. Şimdi ne düşüneceğinizi de çok fazla bilemiyorsunuz. Hem de bu insan böyle yaptığı için artık duygularınızı gizlemek zorunda hissediyorsunuz kendinizi. Ee, siz de çok odaklanamıyorsunuz ve sizin böyle bir seyahat durumunuz ya da bu insanın bir seyahat durumu olacaktır, bir yerlere gitme gibi. Ama burada e, bir tazelenme istiyorsunuz siz de. Çünkü emek vermişsiniz, bunların karşılığını almamışsınız ama hep aklınızdaki insan hazıra konmak istiyor ki burada yine aynı düşüncelerden çok fazla düşüncesi değişmemiş olarak gözüküyor. Yani bunlar e, kolektif açılımlardır arkadaşlar. Özel danışmanlıklar için topluluk kısmında adreslerim vardır. Instagram adresimden ulaşırsanız size yanıt vereceklerdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Tekrardan görüşmek üzere.